Hangi takım tutuyorsunuz?
Ben Galatasaraylıyım, kongre üyesiyim. İyi bir Galatasaray taraftarıyım.
Oo. Tebrik ediyorum o zaman sizi.
Evet, Erdin çok mutlu olduk tabii.
Evet.
Ee, genelde maçları fırsat buldukça takip ederim. Galatasaray maçlarına giderim.
Evet.
Ee, Galatasaray benim için ayrı bir e, alandır yani.
O zaman e, böyle bir hobiniz var diyebilir miyiz?
Futbolu çok severim. E, futbolu çok takip ederim.
Evet.
Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın maçlarını seyrettiğim gibi Avrupa özetlerini, Belçika Ligi'ni bile izlerim.
Böyle bir şey olamaz değil mi? İki penaltıdan bir de normal. O kafa golü jeneriklik goldü yani hem asist açısından.
Şöyle Dursun Başkan'la sohbet ederken dedim ki ya dedim bunun bu parayı niye veriyoruz dedim. Ee, dedi ki e, o dedi bu parayı çıkartır. Emin misin başkan dedim. Evet dedi. Ya vallahi çok büyük para dedim yani. Bu dedim dört beş milyar para yapıyor.
Çok.
Ee, o parayı çıkartıyor. Hakkını evet. veriyor. Yani ben e, sahada e, uzun süreden beri gol atan, pres yapan, e, sahanın her yerine basan e, bir santrafor görmedim.
Evet.
E, bence dünyada da e, bu tip santrafor e, çok fazla yok. E, Türkiye için, Galatasaray için bir e, şans.
Dünyanın en iyi şans.
Üçüncü, e, ikinci penaltı oldu. Çok atmasını istedim. Zaten kazanacağımız belli, hat-trick yapmasını istedim ve yaptı.